Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım.
Arkadaşlar Hatice Hanım'la şimdi doğal çeşme suyu, yiyirlik suyu derler.
Yevrek suyuna gidiyor. Yevlek mi yevrek mi diyor.
Oraya gideceğiz. Oradan su dolduracağız. Dönüşte de ufak tefek bir şeyler alıp evimize
Yolcu yoluna.
gideceğiz. Bakalım nasipse. Yivli'ye de unutmadıysak herhalde şuradan gidiyoruz.
İki tane şeye çıkıyorduk herhalde, yalan söylemezsem şu caminin şuradan. Aha.
Okulun böğründen.
Yakınmış lan. Ufak olunca.
Yakın yakın. Daha cami var ya, küçük bir cami.
Kedilere bak hala ana.
Anam ne güzeller. Bir tane götürsek aslında fareleri toplar vallahi.
Burada ot var.
Ama bizim canavarlar dışarı çıktı mı hayvanlar boğar kedileri.
Bir tane durmaz ki köpekler. İşte köpek olmayacak.
Rabbim şifasını versin.
Sokaklar dar bir sokak değil mi? Böyle işte.
Evet, şuradan dolduruverelim.
Mezarlık da buradaymış.
Hatice Hanım sen otur 2 dakika, ben dolduruvereyim.
Tamam zaten bir aldık ya. Mezarlık da buraymış diyelim. Günlük mezarlık olmuş.
Evet.
Karnım niye pat pat ediyor?
Aha.
Ne oldu ki?
Anahtarı nereye koydum? Araba anahtarı cebimdeymiş arkadaşlar. Gönlük mezarlığının yanıymış burası.
Teyze 2 dakikada doldu gidiyor bak.
Su çok akıyor.
Şimdi gidiyor da bir de yakın olunca ufak bak bidonlara almış eline ne güzel.
Ben bir dönüş yapayım.
Tazecene. İçmeye ne güzel değil mi? Yok asmanın dibine dikmiş. Sevenler diye beni her yerde tutturmuş. Şurada okul muymuş?
Arkadaşlar şu yüksekte İskilip Kalesi derler. Orada
Kalem ora.
böyle kayalıktır. Buralarda güzel tarihi yerler de var ama zamanla arkadaşlar sizlerle inşallah paylaşırız diye düşünüyorum.
Bugün oğlu gezerik zar.
He. Kamera da bir sabit durmuyor.
Köprüden geçeyken.
Evet. Burada.
Az su akıyor lan. Ben o kafa durdu, biz nereye gidiyoruz şimdi? Eve gitmiyor.
Sebze alacağım demedim.
Ha işte. Çarşı mı oluyor?
Hı hı. Hep bayanlar görüyor musun?
İşini bilen hakkı yani. Ne yapsın herif beklesin benim hesap arabaya bindirip de götürecekti.
<laughs>
Herif yani en iyisi ne diye ne örsünler. İki tekerli de olsa, üç tekerli de olsa. Amca da uyuyor ne güzel geçmiş şeyin karşısına yatmış.
İşini göreyim. Burası eski demirciler çarşısı derlerdi arkadaşlar. Böyle tek tek bakırdır. Ondan sonra kaynak işleri, demir dövme işleri, dövme demir dövme.
Şey aldığımız yer değil mi şu askılık aldığımız yer şura.
Aynen.
O kadar da bildim herhalde ha. Soba şeyleri var orada hep. Demirleri var. Ufak bir yer. Amcalar da diyorum yazık. Sıkıldıkça onlar da geziyor ne örsün abi.
Değil mi? Şuraya dursak ne olur?
Marketlere girecek ki. Değil mi?
Marketten şu karşıda ne istiyorsun? Meyve iyisinden alıvereyim sana hemen. Evet, yavaş yavaş köyümüze doğru gidiyor Hatice Hanım'la arkadaşlar.
Ama
Lambalara geldik. Sanayi bölgesi İskilip'in.
iki yağmur atıştırdı, güneş açtı, kurban oldu. Değil mi?
Evet.
Şunun da ne borusuysa.
Onlar kanalizasyon boruları Hatice Hanım.
Kanalizasyon.
Kanalizasyon.
He işte kanalizasyon.
<laughs> İlla bir kestirmeden gideceksin değil mi?
Ama. He işte. Kanalizasyondan kanalizasyon ne var yani? İkisi de aynıya gelmiyor.
Değil mi?
He.
İkisi de aynı şey.
Kanalizasyon da aynı, kanalizasyon da aynı. Ne alacak zaten? Böceklerden girmiş arabanın içine diyeceğim.
Dışında o.
Dışındaymış.
Yeşil yandı.
Ama yolcu yoluna delle biz öyle işte arkadaşlar.
Ama evimizi de özlüyoruz değil mi hemen?
Gezsem gezemiyorum ki dizim ağrıyor. Oturduğum yerden öne oturuyorum bacağım.
Arkadaşlar dizleri ağrıyınca Hatice Hanım gezemediği için.
Avlanıyor. Şurada bir oturduğum yerde nasıl sancıyı. Bakma sen. Canım azıcık biraz belki de ondan başkası olsa oturduğu yerden kalkmaz. Uzatınca daha böyle ağrıyor. Teyze diyor da onunki ağrı olabilir. Bilemem. Belki Allah'tan umut kesilmez de. Şey diyor ya gözünün toprağına neyin. Balın mum diyor onu diyor. İşte bilemem eski karılar yapıyor kendine tedavi ama biz anlamıyor kalın. Eski topraklar. Şeyler yeşermiyor daha. Buğdaylar, arpalar.
Arkadaşlar yollar o kadar yakın ki İskilip Çorum arası.
Yalak çayırı.
Yani en fazla 3,5 dakika dediğin zaman herhalde fazla da sürmüyor o kadar.
Yakın.
Bu tepeyi şey yaptın mı bizim evler görüküyor.
Aşınca mı?
Aşmadan. Tam rampada bak. Ha bak Seyit'in evi ta karşıda bak. Seyit'in, Muhammed'in bak.
Bizimki ve Veli'ninki o Veli'ninki.
Veli'ninki bizim.
Bizimki daha orada.
Yükü dengesiz yüklemişler. Bir taraftan taşmış.
Çıktı. Çorum 46, anam benim orada 38. Arada bir fark yok ki zaten. Çorum
Geldik işte bak. Karşıda evler.
Muhammed'in usul çatı yatacaklar herhalde.
Hı. Şimdi buradan dönüyoruz.
Saat de tez 2 olmuş. Su da öyle akıyor da biz bilmiyoruz işte. Otlar mı kabarmadı ki ya?
Hava soğuk hava. Yani tam toprak ısınmadığı müddetçe hava böyle sıcak ama toprak ısınmadığı müddetçe otlar
Kuru değil.
arkadaşlar biraz da yağmur atıştırmış buralara. Önceden olsaydı yol yapılmadan önce
Önce yağmurda ne var ki yağmur serptik ekmek gibi hani.
nasıl çıkarız derdik. Şimdi
Yine de belli olmaz öyle deme, çamur çaylak olup.
yolumuz evet Hatice Hanım bak tıkır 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 geç.
Hadi bu topraklı şey yağmur yağdığı zaman yine zorlanır.
Hı? Yok toprakla değil, tam tersi bu sıkıştı yoldu.
Öyle deme.
Hem kamyondan çiğnendi hem kepçeyle güzelce.
Sabuna ne güzel bitmiş yeşillikler.
Değil mi?
Baksana teresine yemelik olmuş.
Neyse gelince Ajzabı getirir sana.
Yemelik olmuş neredeyse. Yemelik dediğim yani.
Bizimkiler de olur.
Oğlum bizim gece gittik ya biz sular gitti zaten. Onunki kara toprak arkadaşlar. Bizimki şey kepir.
Arkadaşlar önceden yolu yağmur yağdı mı eyvah derdik, yola çıkamayız derdik.
Hele bir dur da her yolun yarısı bir dur, ne oldu?
Aha çıktık, ne kaldı?
Yağmur yağmadı diyeceğim ona. <laughs> Öyle deme daha. Yani ona bir daha dur. Yani
Şurayı düzgün yapamamış kepçe. İyi yine.
bizimkiler gitmiş herhalde.
Seyitgil gitmiş Muhammed'le. Evet arkadaşlar. İskilip'ten burası yavaş yavaş geldiğimiz halde 6 dakikada
Öyle mi oldu?
geldik.
Tuğla gelmiş iyi.
Tuğla çoktan geldi.
Görmedim ki. Yok.
Yeni kapımız da buradan hayırlı olsun Hatice Hanım.
Sağ olasın.
Seni yormayan bak.
Hiç daha gideydin yormayacağı adam aram kapıya kadar git.
Yok altını kumlayacağım onun için.
<laughs> Şu kum buraya serek. Arkadaşlar canlar. Ali poşetlerimizi alıyor.
Bu yine alışveriş yaptık arkadaşlar.
Gelirken
Yine de Hatice Hanım'la. Şöyle bir şeyler.
pırarsa pişirmeye dedim. Sen yemelik almışsın iki tane.
Ben dedim yemelik değil bayağı pişirmeye iki kişiyiz ya.
<laughs> Olsun niye gelen misafir?
Bak üzümü seviyorsun diye üzüm aldım ha, gıcıklık etme bana. Bir daha sevdiğin alma bak.
<laughs> Sanki sen yemiyorsun, hep ben yiyorum ya.
Bir çorba da ot aldım sana.
Teremi neyin alaydın bolcana. Ben ya yeşilliksiz yaşayamıyorum ne dersen de.
Ha arkadaş ne kadar mızıkçısın.
Ben yeşilliksiz yapamıyorum arkadaşlar. Bana yeşilliği ve ben hiçbir şey istemiyorum. Suları da bana ver get birini istersen.
Ya suları ben alırım gel.
Anahtar kapıyı açalım da.
Arkadaşlar kapımızı değiştirdik.
Ay Ali diyor da dizler. Ne fayda edecek yine diyorsun da. Yürürken de benim pırasalarım bir büyüseydi. Kendi pırasalarımı koparsaydım. Bir şey istemiyorum. Şöyle turp şey yaptıydım arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu da pancarın şeyi, şu da.
Tamam anahtarı.
Bazen çok unutkanlığın başladı bayım da. Ali. Değil mi? Almadan mıydı?
Tamam.
Sular alacağım değil mi? Şu çiçeği buradan alak gülümüzü, tamam mı?
Alırım birazdan.
He, onu birazdan her neyse. Azıcık yağmur şöyle ekmek serper gibi serpmiş.
Ben şuraya bırakayım, sen bunları ilerlet.
Sen suyu alıver. Ben çıkayım ara. Şeyimiz yanıyor mu yanmıyor muydu?
Sobamız yanmıyor da içeri sıcak.
Sıcağı da ya sabah da onun için.
Biraz acelemiz yok ya.
Bir de şuraya bir çözüm. Baksana şu geldiğimiz yol var ya şuraya şu çakıl taşı şöyle ayak altımız batmasın.
He.
Arabadan şöyle serek bu yan.
Tamam, şunu sereceğim işte şöyle.
He he he.
Şuradan da atarım güzelce.
Oh, şunu da onu da.
Ben yapacağım, sen canını sıkma. Niye canını sıkma?
Canımı ne sıkacak.
Bu sefer arabanın tekeri bile çamur olmamış ya.
Yağmur yağmadı o kadar.
Ha, hala yağmur yağmadı ya.
İnşallah dur yağmur hali yağmadı işte inat etme daha dur yağmur yağınca belli olacak tekereğin çamuru. Bana niye inat ediyorsun? Yağmur şöyle bir az bir yağmur serpiştirmiş arkadaşlar. Yani az. Dün hemen yıkadım geri battı. Neyse Allah izin verirse bir de buraya çözüm bulursun Ali. Bakalım. Onları balkona koyalım da.
Tamam.
Bir tanesini bir çek. Öteki hazır su almışsın ya iki tane. Onu ellemeyeyim.
Yok.
Tamam oradan ben alırım. Arkadaşlar ben şunları içeri alıvereyim. Şimdi hayal bir hoşça kalıverin.